Merhaba arkadaşlar, ben Kravlet.
Ben de Lifluk.
Ve bugün yepyeni bir seriyle ve yepyeni bir harita.
Karşınızdayız.
Sus lan.
Waka Island. <laughs>
Bak vurma vururum. E, haritanın adı Waka Adası.
Vuruşuruz. Bak.
Waka Waka e e a, a.
Ya, e, e, sen beni.
<clears throat> E, şimdi challenge'lar falan var.
Neyse.
Doğukan'da challenge'lar. Tek tek challenge'ları yapmaya çalışacağız.
Ya Survival Adventure bu anlatamıyorum sana.
<coughs>
Senin keyfin bir yere kaçmış. Neyse. E, harita nasıl biliyorsunuz mu gençler? Survival aynı zamanda seni taşa yolarım ha.
Adventure. Şimdi ben buraları okuyorum size. Waka Adası'na hoş geldin.
Yola, yola yanlış bakın beyler.
<clears throat> Sus.
Yola
Haritayı bitirmek için tüm <coughs> Haritayı bitirmek için tüm görevleri tamamlamalısınız. Komuta bloğu açık kalmalıdır. Blok kırılabilir, koyulabilir ve dünyayı keşfedebilirsin. Spawn'ı kırma, kötü şeyler olabilir. Doğukan gerizekalıdır. Heh.
<laughs> Aynen.
Tamam, bu sondaki en önemlisiymiş.
<laughs> Buradakiler de var bak.
Ee, şimdi şuradan ağacı, ağacın canı, ağacın canını alarak baş...
Kesmeyin veya öldürmeyin. Sus.
Dur bekle, ilk bir çıkayım yukarı, belki chest vardır.
Şu mikrofonu da artık yani sok bir yere.
Chest var mı? Var.
Ben de şuradaki yaprakları kullanmaya hiçbir şey yaramaz.
Ama boş. An.
Boş, evet boş.
<laughs> Baş.
Ana baco baş.
Ya siz gerizekalı.
Sana anlatmış mıydım bunu? <laughs>
Sapling iyi bari, bir tane düştü, ekeriz onu.
Bende de var sapling.
<clears throat> İki tane düştü hatta.
Ya öksürme be yeter. Aa, bütün iç organların sesini duyduk be.
Konuş bakayım.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Bak burada ne yazıyor? Kesmeyin veya öldürmeyin. Vakan yasa yasalarına aykırı. Kral Vakan Mavi Kraliyet Koyunu. Yarın da Kurban Bayramı.
Bu arada bunlar Türkçe değildi. Biz çevirdik ama sadece spawn'dakileri çevirdik. Diğerlerini hiç şey yapmadık.
Sen de beni istiyorsun biliyorum.
Gel, neredesin şerefsiz? Ya. <laughs> Gerizekalı ya.
Hadi şimdi ne yapıyoruz?
Seni.
Tamam.
Oha, buraya koyacağım chest'i buraya koydum.
<laughs> Bir dakika.
<laughs> Uçtum ya bir an.
Dur. Ben suda yüzeceğim. Gülü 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 gülü. Gülü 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 gülü. Kum toplayayım da bir işe yaramasın.
Doğukan.
Efendim.
Bekle şimdi. Gel.
Efendim kardeş. Hadi artık bir yerleri keşfedelim.
<laughs> Hadi gel. Bak ben burada chest'e item bıraktım, gel.
Kum beni korudu.
Burada kömür vardı, kömürleri alacağım.
İtem bıraktın da bana bir şey yapmamış, yapmadıktan sonra ne işim yarayacak benim o itemler?
Burada chest mest yok. Brightness bright mi bu arada? Brightmiş.
Brightness.
Şimdi öküz gibi çıkacak bu video çünkü full şeyde çekiyorum. Hani maksimum falan her şey.
Herobrine. Ne diyor şimdi? Kanlı glowstone'a dokunma. Kanlı glowstone diye bir şey olmadığı için biz direkt glowstone'u kırabiliriz değil mi?
Ama ondan bahsetmiştir bence, kırma demiştir.
Ama
Patlayacak kesin yine bir yerler.
şu abi hadi adalara seyahat edelim çabuk. Abi şurada bir ev var. Ben o eve girmek istiyorum.
Bekle, ben kömür topluyorum şu an. Taş falan kazıp taş item yapıp gideriz.
Hadi gel sen de. Teleporter out of order. Yani demek istiyor ki teleporter çalışmıyor diyor. Bak can't you?
Can you read? Ne diyor lan?
Bana okuma yazma bilmiyor musun sen diyor. Çalışmıyor diyor. Her adada e, ışınlayıcılar var. Onları söylemeyi unuttuk bak. Bir.
Bilmiyordum çünkü ben, ben de yeni öğrendim.
Aynen.
Ulan ben burada çalışayım köpek gibisin, orada bok ye.
Çalış tabii köpek. Aramızda bir kez aynen aramızda bir kez sınıf farkı var.
İkili mantar mı yaptın? Ne?
Aramızda bir kez sınıf farkı var, anlıyor musun?
Sus.
He, işte bunlar gerçekler. Acı ama gerçek. Vurma. Vallahi yemin ediyorum deşerim karnını deşerim.
Gel sana item yapacağım.
Bana
Ya odun ver istiyorsan be.
<laughs> bana eskiden karın deşen Jack diyorlardı.
Sonra ne oldu?
İnsanların karısını deşiyordum.
Al işte. Komik mi?
Evet.
Bence de komikti.
Murat'tan vurdum. Bak ne yazıyor? Vakalı dil, dilinde bir şey yazmış adam buraya.
Ya tamam al şunları da, sen çok konuşma.
Ya ben Mertkan bak.
Neredesin?
Sen benimle böyle konuşmazsın.
Neredesin gerizekalı?
Şekerim. Efendim bebeğim.
Neredesin salak? Al.
Eee. <laughs> Dağın arkasından gelen ses. Türkücü İbo.
Hadi gel gezelim azıcık, ben de yapayım item.
Şurada aşağıda ev gördüm ben abi. Ona direkt gidelim ya. Aşağıdaki eve.
O biraz kalın gelmez mi? Gerçi görürüz.
Kalın mı? Kalın mı gelir? Bakalım. Yanında sarmaşı olan her...
Ya bence direkt şuradan gidelim işte. Şuradan gidelim. Ya adam ilk bunu buraya koyduysa bilemezsin.
Bir şey yok orada. Bir şey yok orada. Mertkan.
Aynen.
Bak yolo.
Hayır atlama.
Of. Taş yaptım. Yanında hemen şey var ama. Yalaka. Ay yalaka ne ya? Ya şey var yanında. Sarmaşık. Hop! Tuttundum.
Şuradan ama ben de şuradan gideyim.
Abi bir dört tane chest, bir tane şey var. Enchantment table var.
Bekle geleyim ben de yanına da.
Gel.
İtemleri göstereyim. Nerede var şey?
Gel bir sürü şey. Ne?
Ben de tutundum da.
<laughs> Boş geçti.
<laughs>
Bak gel içeriye.
Bekle alma. Hepsini göstereyim.
Çok güzel itemler var lan. Oo abi. Uy.
Tamam sen alma. Göstereyim.
Ben ah, sana göstereyim. Burada bir tane kitap var. Aquel, Aquella diye. Aquella, God of the Sky. I'm Aquella, the God of the Sky. It keep ya.
Tamam aldım her şeyi.
Boşver. Ben diyor gökyüzünün tanrısıyım diyor. Tövbe.
Aha.
Oh. Ne var orada?
Ne bileyim düştüm aşağı.
Bir üst kata bakayım, belki bir şey vardır. Üst katta bir şey. Ah! Düşüyordum.
<laughs> Gerizekalı.
Bir şey yok. Alt katta bir şey var mı?
Yukarı doğru çıktığıma göre yok.
Chest var.
Yok.
Abi gel şu chest'i göster abi gel. Şuradan aşağıya bak.
Çık çık. Al abi. Onları sen al, diğer hepsini ben aldım.
Abi ya. İlk, daha ilk bölüm bismillah lan.
Hmm, Allahu Ekber. Şimdi yukarı nasıl çıkacağız?
Çıkmayacağız.
Öleceğiz.
Tamam artık ben kendime Diamond'dan bir şeyler yapacağım.
Bir, bir chest'e koy da nasiplenelim ikimiz de. Bah.
Salak.
<laughs> Chest'e koyayım ben de diğer itemleri.
<laughs> Ben bekle şey yapacağım. Demir al şunu da. Bir tane demir var bana.
Ya tamam işte sen ayarlarsın be.
İlk başta yatak sıkıntımızı gidermek lazım.
Hayır onu kesmek yok. Abi ne diyor burada?
Kesmeyin diyor.
Salak niye kesiyorsun o zaman?
Kesmedim, tıraş ettim.
<laughs>
Tıraş et. Ya yapma artık be. Aa!
Ulan bir saat sonra önce vurdum lan.
Ya hayır onu demiyorum.
Ne?
Şu mikrofonu artık yani.
Ne mikrofon? Ha.
Yarım saatte çıtır çıtır ses geliyor. Bütün kafasını...
Şu yakışıklılık başka kimde var ya?
Şu yakışıklı. Seni tıraş edeyim mi?
Den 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 den.
Gel. Gel.
Sen, sen şuradan bir şey yapsana.
Saç tıraşı dön. Dön.
Hayır hayır şuradan aynen aynen. Tam oradan bak bana. Yaklaş biraz. Yaklaş yaklaş bana yaklaş. Sana bakmıyorum şu an, F beşteyim.
He.
Yaklaş biraz. Yavaş yavaş ama.
Ya hadi yürü be.
Yavaş yavaş.
<laughs> Allah seni kahretsin.
<laughs>
Abi taş toplayalım hadi ada ada.
Abi toplayalım da gece olacak, yatak yap sen.
Ya boş ver yatağı oğlum.
Tek yatak tek.
Terlemeden sevişenler.
Tek yatak tek yatak.
Ya şey gençler yanlış anlamayın. Şey, tek yatakta dedi de hani ben kanepede o yatakta falan. Hani, değil mi?
Yo.
Yani, yanlış anlasılar mı diye söylüyorum.
Aynen.
Sen nasıl bir itsin? Gay.
<laughs>
Gay. <laughs> E, gay.
Aa seni gördüm. Hadi buradan Doğukan bekle, dur dur dur. Doğukan gel.
Ne? Ne?
Gel. Şu aradan bak gel.
Ne?
Ya <laughs> bir fantazilere bak ya.
Yaklaşamayacağım.
O gitti gidiyor da attığım şey geldi aklıma.
<laughs>
<laughs> Abi fetiş fantezisi ya. Bir de bir güzel yazmış ha. Erotik shop'umuz hep herkesin.
Oğlum insan utanır lan onu satmaya.
Oğlum düşünsene abi bana bir tane ondan verir misin diye. Böyle bakkalda falan.
Ben isteyemem ki.
Lan kim ister onu Allah aşkına? Kendi kendine şey anasını satayım.
yirmi bir tane şey işte yaptım ben. Diamond bloktan şey yapıyorum. dokuz tane diamond. Koydum chest'e, onları şimdi harcamayız.
Yapma. Yapma. Oğlum bozdurduğun zaman harcanır ya.
Oyunu peaceful'da unutmuşum bu arada.
Harbi mi?
Ha şimdi aldım ben bunu.
Nasıl anlıyor?
<laughs> Normal.
Sen ana. Ulan hayatın anlamını keşfettim az önce.
Server ben açtığım için normal. <clears throat> Bakan dili sign'ı V R T V L D M.
Ana. Vala. Hayır onu bakalıca okuyacağım.
<clears throat> Vırt buldum.
Yapacağım.
Vırt bakanım.
Zombi, zombi sesi geliyor.
Hala holu.
Hala vala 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 vala.
Hala vela vela vela.
Vel vela. Tivorlu smile.
Ananı ay.
<laughs>
İyi vurdun ha.
Headshot. Biliyorum. Headshot by Gaming.
Cobblestone topladın mı sen?
Aynen topladım. Bir stack. Heh, oh!
<laughs> Hadi hadi gel ver.
Kus. Oy! Ver. E
Bana şey ver.
Hayatın anlamını vereyim mi sana?
Coble ver. Versene.
Ne yapacaksın Coble'yi?
Ver. Aynen slab daha mantıklı.
Yolumuza bunlar, bunlarla devam edeceğiz.
Aha tipe bak.
Aa tipe bak. Göster amcalar pipini.
<laughs>
Gel. Şuradan teleportluk yanından gidelim.
Hayır hayır gel buradan gidelim.
Teleport. Selamun aleyküm.
Sus.
Aleyküm selam. Gezi Park.
Abi ben yine yapayım da yolu.
Diren.
Sen geçtiğini biliyorum. Ben de geçebilirim ama.
Sen torç koy. Torç koy sen sus. Sen çok konuşuyorsun bu aralar.
Gözlerim konuşsun değil mi?
Kalbin aynasıdır.
Ay, ney ney?
Kalbin, gözler kalbin, kalbin aynasıdır. Öyle bir söz vardır.
Aynen. Ay, ben aynısı sandım da.
Aynısı mı? Ha, böyle şey kırmızı falan böyle. Hani derler ya gözün kan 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 Kak, kakan gelmiş.
Bir uyusaydık keşke ya.
Ya boşver uyuyup ne olacaksın ya?
Büyük adam olacağım belki.
<laughs> Vazgeçti mi?
Oğlum şuradan geçsek ya.
Nereden?
Oğlum şu an öyle bir balgam geldi ki.
Tamam sen çık oraya. Ne pislik insan. Ananı. Orada Enderman var.
Ya olsun.
I came in like a Enderman. Oğlum ben yani beni iz, eski e, izleyicilerim bilir.
<clears throat> Sus.
Sen bana mı susuyorsun az önce?
Evet. Chest buldum be.
Diyemezsin işte. Ne chest'i?
Boss of Light Felling ve Ee, Feather Falling dörtlü bir tane Feather Falling.
İspanyol aksanlı İngiliz. Fidir, ne ne bir dakika bir daha söyle. Ha, fidir, fidir flink.
Komik mi?
Ciao. Ciao.
Şey yazıyor. Boss of Light Falling.
Bana şey at.
Hayır. Creeper üstüme düştü.
Hadi. Ah! Arkamda zombi var.
<laughs> Salak. Sen niye korktun? Benim üstüme düştü.
Arkama zombi koydu o sırada bana.
Easy Artifact.
Şey at bana. Slap at.
Teleportlansana yanıma.
Bubble bubble bitch bitch.
Mal.
Bubble bubble.
Oğlum hiç çalışmıyor aklın senin ya.
Ne?
Vallahi hiç yoksun sen.
Oğlum ne aklı? Akıl olsa çalışır. Olmayınca olmuyor.
Bence burada başka bir şey yok.
Bak işte bak Leaf Gaming tapınağı burası. Her yer yaprak. Espri kes. İngilizce espri kes.
Bak şimdi ben buradan aşağı atlasam hiçbir şey olmaz. Feather Falling var.
Zombilere bakar mısın abi? Hepsi, hepsi bize geliyor ya.
Çünkü Feather Falling var, hiçbir şey olmaz. Haha.
Bana slap at. Bitch slap.
Ben aşağıdayım ki artık.
Aşağıda mısın?
Eve doğru gidiyorum.
<laughs> Aşağıya zombi dökülüyor ya, çok komik.
Vur onu, onu vur, onu vur. Bir daha vur. Helal. Şu zombiyi de vur. Ha geliyor.
Dur, lag, lag, lag girdi.
Tamam hadi gel de videoyu bitirelim yatak yapıp.
Allah! <laughs> Yola yola atlayacağım ama direkt aşağı atladım. Allah bir yer.
Git yatak yap sen.
Yok ki şey string.
Ya kes koyunu bir şey yap. Oha oha kaç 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 creeper'lar geliyor, kaç kaç kaç.
Ya. Aa merhaba.
Kaç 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 kaç. Şunun şeyin üstüne çık gel.
Nereye?
Buraya kadar da atlayamazlar herhalde. Oğlum gelsene.
Sen nasıl vuruldun lan? Lan adamdaki ok, oka bak lan.
Skeleton vurmuş lan.
Sen harda mı aldın bunu? Bu birazcık kalın çünkü.
Yo.
Şuraya bak, adama bak.
İneğe bak, ineğe ineğe. Ay şey, koyunu.
O nasıl kaçtı oradan? Ha.
Ya onu artık kesmek farz oldu.
Kesme kesme, şey yaparız. Yünlerinin etinden ya sus, ne diyorsun Volkan be, Allah senin belanı versin.
Salak da olsan senin ya.
Şizofrenim birazcık da.
Birazcık. What the biraz.
Şş, gel şunlara başımdan sal birazcık, yardım et.
Ya ne uğraşacağım seninle ben.
Allah aşkına ya bak. Creeper geliyor. Best of Creeper Hunter. Ha vur zombi, gel gel. Ben senin babanım onunla.
Hop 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 hop.
Sağ ol olsun. Canım bir şey oldu, yenilendi. I came in like a Spider-Man.
Abi zırh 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 giymiş ya.
Ne ne ne. Abi ne, ne kadar çok creeper. Ya al şunu, peaceful al. <laughs>
Havada patladı be. Öleceğiz yapacak.
İçinde patlasın.
Öleceğiz yapacak bir şey yok.
Anasını şey yaptığımız skeletonu. Annesiyle. Ah. Uf. Abi deştiler bizi. Al şunu peaceful'a. Creeper'lara hadi.
Tekrar normala aldım yalnız, bak çabuk ol. Düzeltmek için her yeri.
Şuradaki dörtlerini alalım.
Tamam artık patlasa da bir şey olmaz.
Ne yazdın?
Mob Griefing False yaptım.
Niye başta yapmadın?
Çünkü yeni aklıma geldi.
Çünkü salaksın.
Çoluk çocuk fark etmez, savaşımız asla bitmez. Kendini bilmez zombi. Abi cash flow ya.
Ne <laughs> diyorsun ya?
Bizim şey öldü mü?
Kapat şurayı da kapat.
Elimize verdiler. Ha, koyun burada. Tam kırpmalık hem de. Dur kırpayım. Ya ananız artık zor. Yanar.
Evet arkadaşlar, ilk bölümün burada sonuna gelelim.
Ey yavrum ey sen bilirsin diyor ki ben bilirim on iki.
<clears throat> Sus sus. Kapatıyorum burada videoyu, bitiriyorum.
Bitiriyor musun?
Ee, evet diğer Waka Island bölümlerinde görüşmek üzere arkadaşlar.
Daha yeni gelmiştim.
Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize iyi bakın ve
Like atmayı unutmayın. Ve üç iki Doğukan düştü, kesin düştü. Ve arkadaşlar Doğukan düştü. Ben videoyu burada bitireyim. Ee, diğer Waka Island bölümlerinde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.